Memocan, bizim takipçilerimiz çok güzel insanlar değil mi?
Evet kanka, çok güzel insanlar.
Aa bak, video başlamış. Merhaba arkadaşlar, siz mi geldiniz?
Evet arkadaşlar, siz geldiniz.
Biz de sizden bahsediyorduk. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Neyse, ben bir girişi yapayım, sonra da videomuzun konusunu açıklayacağım. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Hamza Hdn. Bugün sizlerle birlikte Memocan'ın, yani Memiş'in YouTube kanalını kutlayacağız. Daha açılmadı ama bu videodan sonra açılacak. Yani Memiş'in kanalını da açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bu arada YouTuber ekibi kuracağım. O YouTuber ekibindeki kişileri size sayıyorum. Memocan, Berkay Hdn ve Mehmet de gelecek tabii. Mehmet daha kanalı olmadığı için onun da ismini YouTube şeklinde söylemiyorum.
Bir dakika oynayalım.
Evet. Bu video namına size çok güzel bir kostüm alacağım. Evet, Frank'e geliyorum. En hoşuma giden buydu. O yüzden DJ Frank alacağım. Bekçi Bibi de alabilirdim ama bunun animasyonları daha hoşuma gitti. Şöyle DJ Frank'imizi alıyoruz.
Kanka bekçi Bibi bana göstersene bunu.
Kanka senin o kadar paran yok ya. Ben baktım parana da. Her neyse.
Kanka bekçi Bibi'yi göster bana, bekçi Bibi.
DJ Frank. Kanka sende Bibi de yok.
Ha?
O yüzden hazır çek başlayalım.
Kanka şu an senin yüzün de gözüküyor ama.
Yok, ben yüzümü göstermiyorum.
Neden?
Videolarda çirkin çıktığını düşünüyorum.
Yok be kanka.
Ben bazı videolarda gösterdim ve bazı kişiler bana dedi ki yüzün çok çirkin çıkıyor videolarda.
Çok
Maske aldıktan sonra daha iyi çıkabilir yüzün. Ben de bekliyorum işte, önüme bir maske çıkarsa onu alacağım. Sonra da yüzümü gösteririm belki. Ama yüzümü göstermem için maske almadan bir şey daha yapabilirsiniz yüzümü göstermem için. Bana tabii ki de abone olup like atarsanız. Tabii abone daha önemli. Like'ı sonra da atarsınız. Abone olup like atın. Ücretsizdir bu arada ha.
Lütfen abone olun ve like atın arkadaşlar.
Memiş'in kanalına da lütfen abone olun arkadaşlar.
Videodan sonra.
Nerede son adam ya?
Arkadaşlar Güney'i de alacaktık da.
Bence sonu Güney'le kavgalıyım. Dediğim gibi. Evet arkadaşlar, Güney EDN ile kavga ettik. Çok büyük bir kavga ettiğimiz için onu videoya çağırmadım.
Kazandık la.
Aynen, birinci olduk.
Oh.
Videomuz çok güzel oluyor.
Ah.
Frank o kadar oynadığım bir karakter olmasa da güzelce.
Gayet de güzel bir karakter.
Aynen. Gayet güzel bir karakter ama o kadar çok oynamıyorum. Bu arada arkadaşlar
Aga kulübüne daha giriş yapmadım videoya ama yok.
kulübümüz çok aktif bir kulüp gördüğünüz üzere. Bugün çok kişi katıldı. Yerimizde son 13 kişi kaldı. Son 13 kişilik yer. Şöyle gördüğünüz üzere bunlar var yani kulübümüzde, anladığınız üzere. Böyle kişileri göstereyim. Birinci Edgar, üçüncü yıldız oyuncu, pardon ikinci, üçüncü Bilo Baba, Ronaldo, Güney EDN falan filan. Öyle işte. Bu arada arkadaşlar videoda alıyorum. Ah pardon, yanlışlıkla izlemeye gidiyordum. Güney EDN'nin başkanlığını rütbe düşür.
Oo.
Alıyorum. Kıdemli üye bile yapmayacağım onu. O normal bir üye artık.
Ben arkadaşlar başkan yardımcısıyım.
Bu arada ailemiz 10 kişi oldu. 11 kişi hatta oldu. Yavaş yavaş yükseliyoruz. Eski hesabım gibi güzel bir hesap yapabiliriz. 32 aboneli bir tane benim kanalım var.
Arkadaşlar inşallah benim de kanalım gitgide büyür. İnşallah ben de bir tane büyük YouTuber olabilirim.
Ben biraz susuyorum, siz keyfini çıkartın.
Hamza YTN buraya gel bakalım. Bye. Alacağım onu.
Sıkıştık, ortalarda kaldık.
Aga öleceğim, aga öleceğim. Aga öldüm ya.
Sıkıştık, sıkıştık, sıkıştık.
Aga şu an dört tarafında çevrili. Aga saklan.
Tamam, ben sıkışmaktan kurtuldum. Saklanmak yerine biraz daha yük kasıyorum.
Yük kas, doğru söylüyorsun da. Geliyor aga.
Oo, geliyor geliyor. Bir tane daha vursam ulti dolacak.
Aga biz.
Oo, ultimi doldurdum. Kaçabilirim. Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum.
Ah geldi mi?
Ben kaçtım.
Aga ben yine öldüm yanlışlıkla.
Oğlum Memiş'ini öldü. Memo dikkatli ol.
Aga ben de haberim yoktu. Ben seni izliyordum da.
Evet, şöyle hemen Spike'a bir tane ulti. Geberecek o.
Aga yetmedi.
Ulti tutmadı ulti. Ulti tutmadı.
Kaç aga öleceksin.
Gebereceğim.
Kaç öleceğim ya.
Kanka çabuk kaç. Kalkanın varken kaç. Kalkanın varken kaç.
Onu alıp kaçacağım da.
Alırsın istiyorsan kaç kaç. Bir can, bir can, bir can nedir kanka, kaç. Ben sana dedim Memiş. Ben sana dedim Memo.
Aga ben karakterimi değiştireceğim. Sıkıldım bu karakter.
Bence de. Bu ne? Hamza. Hemen yazıyoruz.
Dur aga ben aldım.
Onu beklerken biz de böyle bir takılalım falan. Ha, biz de o sırada Memiş'le bir oyuna gireyim. Tam oyuna girdiğim sırada yazmış. Videoda olduğum için ona sonradan bakacağım. Yıldız Oyuncu'nun da bir tane kanalı varmış. Onu açıklamaya koyamam. Ama size ismini söyleyebilirim. İsterseniz ona da abone olun.
Yıldız Oyuncu 2016.
Aynen.
Hoş.
Ben de tam kanalını bilmiyorum ama Yıldız Oyuncu 2016 ben abone olacağım. Siz de abone olursanız sevinirim. Yıldız Oyuncu bizim iyi bir üyemiz. Yani iyi kalplidir.
Sevdiğimiz bir oyuncudur. Güzel çocuk.
Ücretsiz reklam yapıyorum şu an ona. Yani bedava prim, daha ne ister?
<laughs> Videodan sonra.
Başkan yardımcısı da yaptım. Kulübüme gelip abone olursanız kanalıma sizi başkan yardımcısı yapıyorum, haberiniz olsun.
Hamza ama yerin öyleni başından yandırıcısı yapma be. Aldım onu.
Tamam, aldık. Yani benim kulübüm gayet iyi bir kulüptür.
Yavaşlattım onu, aldım onu. Çok iyi.
Bu arada takipçim olmadığı sürece 1000 kupa altını kulüpten atacağım. Sadece takipçilerimiz bir kupa altı gelebilir, 1000 kupa. Diğerleri 1000 kupa altı gelemez. Uyarı.
1000 kupa üstü gelebilir arkadaşlar.
Aynen. 1000 bile olsanız gelebilirsiniz. 1000 ve 1000'in üstü.
Arkadaşlar size burada bir şey söyleyeyim. 999 olsanız bile gelebilirsiniz.
Yani bir kupayı da saymayalım canım, sizden değerli mi? Bu abone olanlara gelsin. Ne yazmış?
Aga başla.
Hamza. Oğlum chat şu an beni yazıyor chat.
Chat'e bak.
Kulüp chat'i bana şu an yazıyorlar. Kulüp chat'i. Hamza. Oğlum sen niye yazıyorsun? Yüzüme söyle.
Yanlışlık.
<laughs>
<laughs>
Bir de yanlış yazmış ya. Olabilir böyle hatalar. Selam. Kulüptekilere mi yazıyorsun?
Yani.
Buyur yazdım, cevap yok. Ne oldu yazdım, yine cevap yok. Gel bir biz oyunumuza gidelim.
Aga yani ben...
Onlar cevap yazar, bak konuşamıyorum sinirden ya.
Aga hadi oynayalım da.
Tamam. Az kalmış bu arada süremiz.
Kaç süre kaldı? 10 dakika.
Yok lan, daha az.
5 dakika. Bir oyun saat.
Ah, neredeyse. Yok lan.
Aga bundan sonra telefonumu şarja takmam lazım.
Oynarız biz. Tamam.
Yine 15 dakikada bitecek video. Haberiniz olsun.
Hamza ben aşağıdakini kapmıyor. Aha.
Vurdum, hadi hemen al, hemen al, hemen al.
Var.
Aşağıda birileri var, ben onlara şöyle şöyle sıkıyorum. Şöyle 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 geberttim.
Aga internetim kasıyor.
Benim de kasıyor ama kasarak bir kişiye geberttim yani. Otobas. İnternetin kasınca otobas.
Tamam.
Oo.
Aga ya ona kaptırdık kilo olsun.
Hop, hemen vuracağım ona, vuracağım ona, vuracağım.
Oha.
Ona vuracağım, buna vuracağım. Pat.
Aga öldüm aga kaç
Dondurdum onu, helal. Uf, çok iyi oynuyorum lan. Gel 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 gel. Gel lan sen.
Aga ben geliyorum zaten de.
Gel.
Aga öldüm aga öldüm.
Sen gel ya. Tamam, sıkıntı yok kanka. Uy, canım çok az, canım çok az. Canım çok az. Canım çok az.
Hamza neden kaçmadın?
Kanka 10 yüküm. 10 yük biri olarak yani o adamdan kaçamazdım.
Ama canın azdı.
Olsun. Ama ikinci olduk.
Aga.
İkinci olduk. Tamam, sıkıntı yok.
Aga çıktın mı? Aga aga hemen oynayalım. Çete bakma çete bakma.
Ne olmuş? Her şey max ama sözcüğü 1000 kupa yapmak lazım, yardım. Oo, chatten yardım istiyorlar.
Çete yardım edemeyiz.
Gel. Videoda yaparız.
Aynen yazacağım ben de. Aga mega bufe ne ya? Bunu şuradan kaldır. Ben acıkıyorum.
<laughs> Kanka mega kupa zaten ya. Gel videoda yaparız. Bu videodan sonra onun videosu da gelecek. Yardım isteyeni geri çevirmeyiz. Siz de kulübümüze gelip yardım isteyebilirsiniz. Abi ben şunu 1000 kupa yapacağım, abi yardım et, şunu 1000 kupa yapacağım falan filan.
Hemen yardım ederiz.
Hemencik yardım edebiliriz. Sen yukarıdakini al, aşağıdaki bende. Oo, aşağıda da bir Frank.
Aga bayağı bir kas.
Gel Frank vs Frank.
Kim?
Hop.
Sen mi?
Aynen. Kanka çabuk gel kanka. Adam dondurdu beni. Niye gelmiyorsun?
Aga ben şey kasıyorum ama görmüyor musun?
Dur orada bekle bak, aşağıdakiler gebertti beni. İkiye tekti bir de adam dondurunca beni.
Aga ben saklanıyorum seni bekliyorum ben. Tek kanal bu.
Tamam geldim. Geldim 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 geldim. Sen atlı üstlü atlı üstlü.
Aha ben bundan korkuyorum, ben bundan korkuyorum Hamza.
Hı.
Hu, bir tane canı, bir tane canı.
Alacağım onu.
Tamam. Hemen vur şurayı. Ah be, ulti boşa gitti ya. Şunu hemen gebertelim. Tek kişi kaldı. Tek kişi kaldı. Hu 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 hu.
Hamza öldüreceksin.
Donduracağım onu. Çabuk kanka, bir tane vur, bir tane.
Ama kaçıyor işte, ben ne yapayım?
Kanka bak, senin için öldüm ya. Bir daha sana güvenip ölmeyeceğim Memiş. Uf, çabuk dondur onu, kaç.
Ya çattı bunu, ya çattı bunu. Olsun aga, olsun. İyilik sağlık olsun.
Ben sadece susuyorum. Bir dakika şeye bakayım ne yazmış. Hadi.
Hamza altı çeksene aga, altı çekerek şey yap.
Bir dakika. Kanka hemen sen de hazır çekersen şey olur.
Aga hadi az taklitimiz kalmış ama. Hamza seni bekliyorum şu an, basasın yani. Aga ben gitgide kupam yükseliyor ya.
Aynen tabii yükselir oğlum. Evet, yazdım ona 2 dakika bekle diye.
Basacağım mı artık Hamza? 2 dakika kaldı.
Hemen kanka tamam.
Ya aga ben geldim ya.
Hadi. Hadi çabuk. Arkadaşlar biz videonun sonunda yani ya da bırak ya. Biz son 2 kişi kalana kadar oynuyoruz.
Biliyorsun.
2 kişi kaldıktan sonra videoyu başlatırız.
Bekle ben karakterimi değiştireceğim.
Arkadaşlar biz hemen öldüğümüz için yani videoyu başlatamadık. Bir tane balleyle falan.
Hadi aga oyna. Karakter.
Yok ya, 2 kişi yok. 2 kişi. Yok, 3 kişi lan, 3. 3 kişi yaparız. Kişi yaparız. Evet, şöyle bir bakıyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Çünkü kulübümüzden biri Surge'ünü 1000 kupa yapmak istiyormuş. Ona yardım edeceğiz. Ne videosu anlamadım. Okuyorum mesajları ama. Tamam, ona da şimdi bu videodan sonra cevap veririm. Bu arada eğer bu videomu izlerse kendisinin videoya çıktığından haberi olsun diye şöyle gösteriyorum. Oo, iyi şey kasmış. Yıldız oyuncuyu da gösterelim. Yıldız oyuncu bu arkadaşlar.
Beni de göster.
Şöyle hesabına bir tanıtım yapalım. Hesabı bayağı iyi. Göstereceğim. Yani Surge en sevdiği karaktermiş. Nerede bu Memo'yu da göstereyim hemen.
X Mocan orada yukarıda.
Şöyle bir şey var. Profilini daha düzenlemedik. Böyle. Hesap böyle yani. Bence yeni başlamasına göre iyi bir hesap. Her neyse. Hepinize görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Bir şey yazdı.
Benim oğlum.
Neyse, hepinize görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve alttaki açıklamadan Memişcan'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.